Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Ben kimseden bir şey istemiyorum. Ben Cenab-ı Allah'a tevekkül ettim. Ancak benim mükafatımı Allah verir. Dolayısıyla ahir zamandayız. Kıyamet kapıda. Bu konuyu ciddiye almıyorsunuz, şakaya vuruyorsunuz. Boş ver diyorsunuz. Boş vermek büyük kayıptır. Size bu konuyu şakaya vurduran, unutturan şeytandır. Ve dolayısıyla insanlar Cenab-ı Allah'a hep muhtaçtır. Ahiret bakidir. Dünya gelip geçici. İnsanlar Cenab-ı Allah'a hep muhtaçtır, muhtaç. Kendinizi nimetten saymayın. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.